Bradalarım, Cyberpunk videolarına devam ediyoruz. Bir önceki videoyu izlediyseniz bu video sizin için biraz daha ileri seviye olacak. Bu videomuzda efendime söyleyeyim araç mekanikleri, oyunda bulunan mekanlar, efendim yetenek ağacı gibi biraz daha derinlemesine Cyberpunk dünyasının içine gireceğiz. Lafı çok uzatmıyorum ben. Buyurunuz, Cyberpunk 2077'de neler var? Ahan. Cyberpunk 2077 GTA serisine adeta göz kırpıyor. Adeta GTA'dan rol çalıyor. Oyunda araç çeşitliliği konusunda belli ki hiç sıkıntı yaşamayacağız. Oyunda seçebileceğimiz tonla araç var. Lüks araçlardan çeşit çeşit motorlara, kaslı arabalardan cyberpunk esintili 90'lara gönderme yapan şekilli şukullu otomobillere ve böyle ufak tefek tuhaf bineklere kadar yelpazemiz oldukça geniş. Geliştirici ekip her aracın farklı sürüş dinamikleri olacağı, oyuncunun şasisinden dış görünüşüne farklı araçlara bindiği hissini sonuna kadar yaşayacağının da altını çiziyor. Araç hasarı konusundaysa ufak tefek anlar dışında çok fazla bir şey göstermediler. Kaputu açık, kapıları çizik araçlar gördük. Ancak bir çarpışma sonrası araçlar ne hale gelecek bunu henüz bilmiyoruz. Geliştirici ekip özellikle araç sesleri için oldukça titiz çalışmış. Bunun için gerçek arabalardan yararlanmışlar. Gerçek araç sesleri egzozların üzerine, araç içine, motor üstüne koyulan mikrofonlar yardımıyla kaydedilmiş. Motor sesleri içinse tanıdık bir isimden yardım alınmış. Kimden mi? Keanu Reeves'ten. Kendi modifiye motor şirketi olan Keanu Reeves, geliştirici ekibe motor seslerini kaydetmesi için pek çok farklı motor temin etmiş. Yahu Reeves Reis, CD Projekt Red'den hisse mi aldın? Ne yaptın reisim? Hiçbir ünlünün bir oyuna bu kadar yakın olduğunu ben hatırlamıyorum. Neyse, yani araç konusunda Cyberpunk 2077 heyecan uyandırıyor. Tabii önemli olan sürüş dinamiği. Watch Dogs serisi gibi bir sürüşle karşılaşırsak tüm bu gelişmeler çöpe gider. Cyberpunk 2077'nin online modunu da götürecek olan ana eğlence unsurunun araçlar olacağını düşünürsek CD Projekt Red eşeği sağlam kazığa bağlayacaktır. Cyberpunk 2077'nin en özgün yanlarından biri de harita tasarımı. Şimdi şu haritaya bakınca bunun neresi özgün abi diyebilirsiniz. Yine köprülerle birbirine bağlı yarım adalardan ve adalardan oluşan klasik New York esintili, biraz da Los Angeles soslu harita tasarımı. Liberty City, New York City, Gotham City ve Night City'yi yan yana koyunca bu şehirler arasındaki benzerlik gerçekten dikkat çekici.
Hayali bir şehir tasarlarken geliştiricilerin ilk aklına gelen şehir nedense New York oluyor. Bu yönüyle baktığımızda aslında Cyberpunk 2077 haritasını GTA 5 haritasına da benzetebiliriz. GTA 5 haritası toplamda 81 kilometre kare iken Cyberpunk 2077'nin haritası ise yaklaşık 75 kilometre kare. Oyunun haritası küçük değil mi ya demeyin. Neden mi? Şöyle ki Cyberpunk 2077 haritasını özgün kılan tasarım oyunun merkezini oluşturan, hatta oyunun ana karakteri diyebileceğimiz Night City'de karşımıza çıkacak. Burada geliştirici ekip dikine mimariden iç içe geçmiş katmanlı bir harita tasarımından yararlanarak farkını ortaya koymuş. Yani yatay alanda geniş bir alana yayılmaktansa haritayı gökdelenlerle, yeraltı bölgeleriyle daha çok boyutlu kullanmış. Bu da alacağımız görevlerde katman katman gökdelenlerde yukarıya doğru tırmandığımız, birbirinin üstüne eklenerek göğe doğru yükselen devasa mega binaların katmanlı tasarımında kaybolacağımız anlamına geliyor. Bir göreve giderken örneğin haritada her ne kadar görev yeri harita üzerinde bulunduğumuz yere yakın gibi görünse de bu karmaşık tasarım görev yerine ulaşmamızı daha zorlayıcı hale getirecek. Bölgeleri, ara sokakları, bu katman katman yükselmiş karmaşık binaları asansörler birbirine bağlıyor. Asansörler bölgeler arası geçişte kestirme olarak da kullanılabilecek. Bu asansörleri bulunca ha demek şuradan da buraya böyle kestirme gelebiliyormuşuz diyeceğiz. Night City'de büyük dışarıya doğru genişleyen binaların altında daha küçük binalar keşfe açık dikey alanlar yaratıyor. Night City'de her caddenin sokağında bir adı var. Oyuncu dışı karakterler size bir yeri tarif ederken cadde sokak ismi verecek. Şehirde keşfe çıktığınızda rastgele karşınıza çıkacak bir görev bulunduğunuz bölgeyi daha derinlemesine keşfetmeniz için sizi haritanın derinliklerine götürecek. Cyberpunk 2077 haritası temelde 6'ya bölünmüş durumda. Geliştirici ekip oyuncunun sürekli aynı yerlerde dolanıyorum ağzını kırayım diye söylenmemesi için bu 6 bölgenin tamamen birbirinden farklı olmasına büyük özen göstermiş. Dünya üzerinde farklı şehirlerden, farklı bölgelerden ilham alınarak demografik ve karakteristik olarak birbirinden ayrılan 6 özgün bölge oluşturulmuş. Night City'nin bu 6 bölgesi Cyberpunk 2077 orijinal masa oyununda da olan bölgeler aynı zamanda. Dördüncü Kurumsal Savaş adı verilen savaş sonrası nükleer füze yiyen şehir merkezi 2030'da başlayan ve 2070'te Arasaka Kulesi'nin inşasıyla sona eren restorasyon sonrası son halini alır. Şehrin en sağlam ve güvenli bölgesi olan şehir merkezi son teknoloji mimarisiyle gösterişli kuleleriyle zenginlik ve küstahlık simgesi gibi. Şehrin merkezinde yer alan acımasız kurumsal gökdelenleri ve kör edici projektörleriyle gökyüzüne uzanan Corpo Plaza, oyuna başlarken Corpo hikaye geçmişini seçerseniz Night City'ye ayak basacağınız ilk yer olacak.
Her ne kadar güvenli görünse de şehir merkezinin hemen dışında yer alan Downtown göründüğü gibi güvenli olmayacak. Rotanızı yanlış sokağa çevirin ve kendinizi kalitesiz aşk otellerine, barlara ve uyuşturucu ticaretinin yapıldığı gölgeli köşelere giderken bulacaksınız. Heywood tam bir zıtlık bölgesi. Kuzeyde şehir merkezinin yakınında yemyeşil parklar, modern gökdelenler yer alırken güneye doğru gidildikçe manzara tehlikeli gecekondu mahallelerine, çarpık bir yapılaşmaya evriliyor. Valentinos ve 6. Cadde gibi acımasız çetelerin kalesi Heywood, Night City'deki en büyük yatak odası olarak adlandırılır. Bunun nedeni gece şehrinin çoğunun burada yaşıyor olması. GTA 5'te ilk işi striptiz kulübe gitmek olan oyuncuların Cyberpunk 2077'deki adresi de Heywood olacak belli ki. Pacifica'nın altın kumlu plajları, lüks otelleri, eşsiz eğlenceleriyle kurumsal çalışanlara ve turistlere hizmet veren bir tatil cenneti olması planlanırken işler pek yolunda gitmez ve cennet daha çok cehenneme dönüşür. Yatırımcılar finansmanı çekince pek çok otel inşaatı yarım kalır. Bu yarım kalan oteller Voodoo Boys adlı teknomistik grubun karargahı haline gelir. Pasifik'te her köşe başında vücut modifikasyonları için kullanılabilecek siber yazılım klinikleri görmek sıradan bir manzaradır. Santo Domingo, Night City'nin en eski semtlerinden biridir. Bölge, konumu sayesinde 4. Korporatif Savaş'tan ciddi zarar görmemiştir ancak savaştan kaçan Night City mültecileri Santo Domingo'yu devasa bir mülteci kampına çevirmiştir. Kalabalık mega binaların içinde yaşamaya çalışan insanlara rahatlıkla erişebilen eski askerler burada 6. Cadde çetesini kuruyor ve bölgenin kontrolünü de ele geçiriyor. Yüksek teknolojiye sahip şirket fabrikalarının hemen yanında eski bir nükleer enerji santrali ve hurdalık bulabilirsiniz. İhmal edilen binalar hızla çetelerin kontrolüne girdiğinden operasyonel fabrikalar kendi özel güvenliklerini sağlıyor. Gece kulüpleri, gökdelenler, şirket ofisleri, üst düzey bir tıp merkezi, Japon şirketler bölgeye milyarlarca euro dolar yatırım yapmış ancak savaş her şeyin üstünden geçmişti. İstikrarlı bir finans sektörü olmadan Watson'ın görkemli günleri sona erdi. Bugün Watson üzücü ve çaresiz bir yer. Night City'nin en fakir bölgelerinden biri ve Maelstrom'la Tiger Claws arasında bir savaş alanı. Günümüzün Tokyo'sunu ve Uzak Doğu şehirlerini andıran Akira animesinden fırlamışçasına buram buram cyberpunk kokan Watson'da Tiger Claws adlı Yakuza-vari çete faaliyet gösteriyor. Watson gökdelenlerle dolu yüksek yoğunluklu bir kentsel bölge. Geceleri implantlar, organlar, steroidler ve çok daha fazlası için bir çarşıya dönüşmüş. Kabuki de bu bölgede yer alıyor.
Westbrook, Cyberpunk 2077 ahalisinin en zengin insanlarının ve en etkili üyelerinin ikamet ettiği yerdir. Ağaçlıklı sokaklarında bir yürüyüşe çıktığınızda her adımda lüks arabalar, özel villalar ve tenis kortları ile karşılaşıyorsunuz. Bölgede paralı askerler güvenliği sağladığı için çete bulunmuyor. Oyun salonları, sokak yemeği standları ve kapsül otellerle dolu Japantown, şehir merkezine sadece bir dakika uzaklıkta. Bu bölgeler dışında Night City'yi çevreleyen tekinsiz topraklara çoğunlukla çöllerden oluşan geniş ovalara Badlands adı veriliyor. Şehri bir vaha gibi uzaktan izleyen Göçebeler adlı topluluk da bu topraklarda boy boylamış, soy soylamış. Terk edilmiş petrol sahaları, kimyasal atıklarla dolu çöplükler, çorak arazilerin yer aldığı Badlands'te asit yağmurları da sık sık karşılaşılan bir doğa olayı. Nomad hikaye geçmişini seçerseniz oyuna bu tekinsiz topraklarda başlayacaksınız. Cyberpunk 2077'de güç fantazisi yapabilmek için pek çok farklı silah ve silah modu bulunacak. Hem yakın dövüşte hem de menzilli silahlarda gerçekten fantastik bir silah yelpazesi karşımıza çıkıyor. Bu silahlar direkt vücudumuzu modifiye ederek edindiğimiz silahlardır. Yani şu tanıtım fragmanındaki meşhur kolumuzdan çıkan Wolverine fantazisi yapmaya yarayan keskin bıçaklar var ya, işte o bu gruba dahil. Kolumuza bağlı bir füze, ölümcül bir kablo, gorilla kolu gibi fantastik silahlar da bizi bekliyor. Dikenli sopalar, polis copları, kelepçeler, deri maskeler, anal dev çekiçlerin yer aldığı bu grupta öne çıkan silah tabii ki dönerci palası. Tamam, pala demeyelim de katana diyelim, o da olur. Termal katana oldukça havalı görünüyor. Adından da anlaşıldığı gibi akıllı silahlarda kullandığınız mermiler oldukça mantıklı hareket ederek hedefinizi takip eder. Hedefleri gerçek zamanlı olarak takip eden güdümlü füze teknolojisiyle donatılmış bu silahlar koşan, kaçan, saklanan düşmanı kıçından vurmanın da etkili yoludur. Günümüz silahlarını oldukça andıran bu silahları kullanarak günümüzün modern silahlarının yapamadığı bir şeyi yapabilir. Siperin arkasına saklanıp belirli bir açıdan ateş ettiğinizde mermilerinizi bir yüzeyden sektirerek düşmanınızı avlayabilirsiniz. Ahanda şu pompalı tüfek bu grubun en dikkat çeken silahlarından. Elektromanyetik güç kaynaklarını kullanan Tech Weapons bir mermiyi normalden çok daha yüksek hızlara çıkarabilir. Mermiler o kadar hızlı gider ki siperi veya bir duvarı delebilirler. Özellikle ahanda şu sniper'la oynamak oldukça keyifli olacak gibi görünüyor.
Karakterimizi geliştirdikçe daha kısa şarjör zamanı da kazanabileceğiz. Daha büyük silahlar kullanabileceğiz. Gittikçe daha hızlı nişan alabileceğiz. Silahımızı doğrulttuğumuzda daha hızlı hareket edebileceğiz. Silahı doğrultmuş bir şekilde hareket ederken de daha hızlı hareket edebileceğiz. Özetle oyunda ilerledikçe silahların daha fazla kontrolümüzde olduğunu hissedeceğiz. Cyberpunk 2077'de silahları tikanlardan satın alabileceğimiz gibi düşmanlardan düşen silahları da kullanabileceğiz. Ya da Nice City'nin dört bir yanına gizlenmiş kasaları bularak sıradan seviyesinden efsanevi seviyesine kadar ilerleyen bir yelpazede pek çok farklı silaha sahip olabileceğiz. Efsanevi silahlarda diğer silahlarda olmayan ek özellikler bulunacak. Ancak efsanevi silahlara sahip olmak çok da kolay değil. Bu silahlara sahip olmak için zor seçimler yapmamız gerekecek. Efsanevi silaha sahip olan kişiyi öldürüp vasiyetine çökmek mi yoksa canını bağışlamak mı? Zor seçim. Zor mu ya? Öldür gitsin işte. Bir silah moduyla silahın tamamen kullanım şeklini değiştirebilecek, silahımıza ek hasar veren özellikler de ekleyebileceğiz. Cyberpunk 2077'de silah modları temelde iki gruba ayrılır. İşlerinizi kolaylaştıran ve çatışmalarda daha fazla seçenek sunan susturucu, dürbün gibi parçalar eklentiler grubuna dahilken ikinci grupta ise yazılım modları yer alıyor. Silahınıza yüklenen küçük çiplerden oluşan bu modlar daha fazla hasar, daha uzak menzil gibi istatistikleri değiştirecek. Bazı çipler silahınızda ölümcül olmayan mermiler kullanmanızı da sağlayacakken bazı çipler ise düşmanı eriten kimyasal mermiler kullanmanıza yarayacak. Mermi. Cyberpunk 2077'de oyunu canımız nasıl istiyorsa öyle oynamamız için oluşturulmuş 3 adet karakter sınıfı bulunuyor. Oyuna başlarken 20 yetenek puanına sahip olacağız. Bu yetenek puanları Body, Intelligence, Reflex, Technical ve Cool karakter özelliklerine dağıtılmış olacak. Her seviyeye en az 3 puan verilmek zorunda olduğu için siz kalan 5 puanı istediğiniz yeteneği geliştirmek için harcayabileceksiniz. Karakter yapılarını seçerken her karakter yapısının belirli özelliklerinin sınırları olduğunu unutmamak lazım. Örneğin yakın dövüş özelliği olan sınıfın gizlilik yeteneği belirli bir yere kadar gelişebilir. Şimdi bu karakter yapılarına yani sınıflara bir göz atalım. Oynat bakalım. Bayağı cringe oldu ama. Bu karakter yapısı daha çok düşmanlarını uzaktan indirmekten hoşlanan, yakın dövüşten kaçınan uzun menzilli silahları yani sniper tüfeği gibi silahları kullanmayı seven oyuncular için tasarlanmış. Kritik hasar şansı yüksek olan bu karakter yapısında yaptığınız tek atışta düşmana büyük hasar verme şansınız oldukça yüksek. Dikkat dağıtmak ve atış desteği sağlamak için hackleme özelliklerinden sıklıkla yararlanabilirsiniz. Battlefield 1'i sadece sniper'la oynayan pusucu tayfa bunu beğendi.
Netrunner'lar hedeflerine ulaşmak için dijital dünyayı kullanır. Hack yapan hak yer demezler. Hackleme ve gizlilik taktikleri öncelikle kaba kuvvet yerine geçer. Netrunner'lar bilgisayar korsanlığı programlarını adeta sihir gibi kullanır ve dövüşten önce düşmanlarını yeteneklerinden yoksun bırakırlar. Gizlilik mekaniği olmayan bir oyunu bile gizlilik yaparak oynamayı seven oyuncular için ideal bir sınıf. Genelde oyunları ayılama oynamayı mı seviyorsunuz? Bu sınıf sizin için. Hacklemekle falan işi olmayan bu sınıf av tüfeği, makineli tüfek, keskin olmayan silahlar gibi yakın dövüş silahları, hatta Mantis Blaze gibi silahlarla düşmana pataküte dalmak için ideal. Tabii hackleme yeteneğiniz zayıf olduğu için bunun gibi kapalı kapıları açmak için aha da böyle kaba kuvvete başvurmak kaçınılmaz olacak. Düşmanınızı kalkan olarak da kullanabileceksiniz bu sınıfta. Cyberpunk 2077 gelişmiş karakter yaratma ekranını kullanarak sadece karakterinizin penis boyunu ayarlama gibi oldukça önemli özelleştirme seçeneklerinden yararlanmayacak. Aynı zamanda karakterimizin yeteneklerini de özelleştirebileceğiz. Oyunda sabit bir sınıf sistemi bulunmuyor. Bunun yerine oyuncuların istedikleri oyun tarzını yansıtmalarına yarayan geçişken bir sınıf sistemi kullanılıyor. Nedir bu geçişken reisim, boomer boomer cümleler kurma bize diyen liselilere yanıt olarak şöyle diyebilirim. Yani reisim farklı yetenekleri birbirine karıştırıp eşleştirebileceksiniz. Yani ayılama bir solo sınıf ya da netrunner yaratabileceğiniz gibi bu sınıfların özelliklerini çorba yaptığınız tamamen hibrit bir sınıf da yaratabileceksiniz. Aha da şu görsele bakarak karakterimizin yetenek ağacındaki sekmeler ne anlama geliyor bir göz atalım. Birinci sekmede karakter ve street cred yani sokak kredisi seviyesi yer alıyor. İkinci sekmede kullanabileceğimiz yetenek ve perk puanlarımız yer alıyor. Üçüncü sekmede çekirdek karakter yeteneklerimiz. Dördüncü sekmede çekirdek yeteneklerden türeyen yan kollar yer alıyor. Beşinci sekmemizde ise ek özellikler veren perk yuvaları bulunuyor. Eğer oyunun çıkışında bir değişiklik olmazsa bu ekranda 7 adet yetenek puanını istediğimiz karakter özelliklerine dağıtabileceğiz. Çekirdek yeteneklerimiz yan kollara yani becerilere, skill'lere artık neyse işte ona ayrılacak. Örneğin Cool çekirdek yeteneği Assassination Nerve, Sniper Rifles gibi yan dallara, becerilere ayrılacak. Cool yeteneğinin sınırı neyse yan dallar da o kadar gelişecek. Yani burada sınır 9. Çekirdek özelliğin puanı arttıkça yan kolların da puanı o kadar artacak. Çekirdek yeteneğini arttırmadan yan becerileri arttıramayacağız yani.
Cyberpunk 2077 oynarken 3 tür deneyim puanı kazanabileceğiz. Görevleri tamamlayınca karakter seviyemiz ve sokak kredimiz için deneyim kazanacağız. Görevleri tamamladıkça seviye atlamak için deneyim kazanacağız. Her seviye atlamada yeni bir yetenek puanı kullanılabilir hale gelecek. Ancak Cyberpunk 2077'de Skyrim ya da Fallout serisinden aşina olduğumuz bir şeyi kullandıkça o yeteneğimizin artması durumu da olacak. Tüfekleri kullanarak tüfek XP'si, pompalı tüfekleri kullanarak pompalı tüfek XP'si ve bunun gibi. Witcher 3'te olduğu gibi Cyberpunk 2077'de de katmanlı perk yuvaları sistemi var. Bir becerinin her seviye atlamasında harcayabileceğimiz bir perk puanı da kazanacağız. Street Cred oyun dünyasının adım adım kilitini açmak için kullanılan bir sistem. Oyunculara yön vermek ve onları tamamen bunaltmamak için düzenleyici bir önlem de diyebiliriz. Street Cred için nasıl XP kazanacağımızı şu noktada bilemiyoruz. Witcher 3'teki canavar avlarına benzer şekilde Street Stories görevlerini çözerek bu kredileri elde edebileceğimiz de düşünülüyor. Yani bu henüz belli değil.
İşte bu videomuz da böyleydi. Güzel bir video oldu. Bilgilendik mi? Bilgilendik mi? O beyindeki o nöral bağlantılar birbiriyle. Neyse, bu da böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda da şunlar olacak. Özet olarak şöyle geçeyim.
Kendi karakterimizi yaratmadığımız rol yapma oyununa rol yapma oyunu demem der Aziz Hideo Kojima. Yok tabii öyle. Braindance Cyberpunk evreni için oldukça önemli bir kavram. Temelde bugün bildiğimiz sanal gerçekliğin süper geliştirilmiş bir versiyonu. Tabii böylesine yozlaşmış bir dünyada kontrolü ele geçirmeye çalışacak çeteler de mantar gibi türemiş haliyle. Cyberpunk 2077'de coğrafya kader.